Selamlar dostlar, Age of History 3'te Mount and Blade moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Aseray'la savaşmıştık. Aseray Savaşı bize oldukça fazla toprak kazandırmıştı. Aseray'ın kuzey taraflarını oldukça fethetmiştik ve Güney İmparatorluğu'nu böyle sarmak suretiyle etrafından dolanmaya çalışıyorduk. Bu bölümde planlarımız var. Oldukça fazla planlarımız var. Planlarımızdan en öncelikli olanları, eğer yapabilirsek Güney ve Batı İmparatorluğu'na bir savaş ilanı yapmak. Çünkü bu ikisi şu anda hani bizim etrafımızda saldırabileceğimiz en güçsüz devletlerden birkaçı. Biz de bunların güçsüzlükleri ve birbirleriyle müttefik olmalarını cezalandırarak kendileriyle savaşmayı planlıyoruz. Tabii ki yurt inşalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu Aseray'ın kuzeyini de Türkleştirme politikamız son hızıyla devam etmekte. Aseray'ın kuzeyini Türkleştirdikten sonra her şey bizim için daha kolay olacak efendim. Bizler Türkler olarak bu coğrafyanın tamamını fethetme yolunda mücadele etmeye devam edeceğiz. Tabii ki de Sturgiyalı dostlarımızla birlikte. Oo, ne oluyor oğlum? Sturgia Batanya'ya saldırmış. Sturgia'cığım niye böyle bir şey yaptın? Bir, niye beni davet etmedin? İki, yani niye oğlum beni davet etseydin? Gelmezdim ama. <laughs> Evet, müstakbel dostumuz Sturgia'dan bahsettiğimiz anda Sturgia'nın dayak yemesi bizim ne kadar güvenilir bir müttefik olduğumuzu tüm dünyaya gösteriyor. Sturgia beni davet etmedi abi. Bir de Sturgia gitmiş saldırmış. Oğlum niye böyle kendi başına işler yapıyorsun ya? Gerçekten niye kendi başına işler yapıyorsun? Çağırsaydın ya beni. En azından birlikte dayak yerdik. Sen benim Aseray Savaşı'nda bana yardımcı oldun ama bu Sturgia'nın şu anda dayak yemesi beni gerçekten oldukça kötü bir duruma soktu. Sturgia çok yüksek ihtimalle baya baya güçsüzleşecek. Hani bu savaştan sonra çok yüksek ihtimalle 8, yani 8. sıraya bile demir atabilir. O da yani bizim hiçbir şekilde işimize gelmez ya. Biz bir sonraki şeyde Kuzey İmparatorluğu'nu bir yanımıza almaya çalışalım. 1111 yılında 11 yıl. Oo, Sturgia'nın durumuna bak. Adamlar Sturgia'yı ikiye böldüler. Şöyle bir toprak parçası aldı. Moruk senin hiç agresifliğin yok mu ya? Biz sana koalisyon kuramıyor muyuz kardeşim? Bu ne? Senin hiç agresifliğin, senin hiç agresifliğin yok mu oğlum? O kadar toprak aldın lan. Tek agresif ben miyim?
Batanya'yı rekabetimize, rekabete bu şekilde de ekleyebiliyormuşuz. Bir de Güney'i rekabete ekleyelim. Bunlara şey verebiliyor mu? Bağımsızlık garanti et yok da. Yok. Koalisyon oluşturamıyoruz. Sanki oluşturabiliyorduk ya. Her neyse. Sanki aklımda yapılabiliyor olarak kalmış ama yani Sturgia'nın intikamını almaya çalışacağız ama Sturgia gerçekten çok zor durumda ya Sturgia. Ya bundan sonra kolay kolay toparlanmaz. Biz kendimize bakacağız abi. Biz kendimize bakacağız. Gelen bu teknoloji puanlarımızla buradan gideceğiz. Alay sınırı alacağız. Kendimize ordular basacağız. Biz bundan sonra kendi bacağımızdan asılacağız. Buradan sadece merak ediyorum. Sadece buradan aylık mirası arttıran amfiteyatro basabiliriz. Birkaç adet aylık mirasımızı arttırır. Birkaç tane aylık araştırmamızı arttıran kütüphanelerden basabiliriz. Bunlar da hani şunu maksimuma getirebilirsem eğer hızlıca teknolojileşiriz Türkler olarak ve kendilerine saldırmaya çalışabiliriz. Yani Sturgia ile şu an keşke hani müttefikliğimiz bitebilse. 1113 yılına kadar müttefikliğimiz sürecek abim. 1100 yani o kadar yıl beklemek gerçekten gerçekten oldukça zor. Yani keşke <laughs> ihanet edebilsem sana. Keşke ihanet edebilsem. Her şey çok kolay olurdu ya gerçekten. Bir 5 dukat daha gelsin. Bir tane daha basalım. Burası 10 daha artacak. Güzel güzel. Burasının 10 daha artması güzel olacak. Hatta şunu bile kapatabilirim yani. Kapatıp şey bastığımda araştırma gideri daha düşük olup daha yüksek yani şey ekonomiyi toparlayabiliyoruz. Mesela bak şu an 17 ya 9 dukat. Düşürdüğüm zaman 3 dukat artıyor. Pardon 2 dukat artıyor. Şimdi 10 gelecek. Diğeri de gelsin. Bak hemen hemen aynı şeye de gelmedi bu arada. Hemen hemen aynı şeye de gelmedi. Her neyse çok <laughs> iğrenç bir şey oldu. Yapamadık da. Ama çok güzel araştırma aldık. Araştırma teknolojisi aldık. Buradan şey basmaya devam edeceğiz. Kütüphane basmaya devam edeceğiz abi. Abi az önce sanki daha 60 dukatlara basıyordum ya. Niye 70 dukat oldu? Zam geldi, zam geldi. Ona da zam geldi. Her şeye zam geldi. Memlekette zam gelmeyen hiçbir şey yok abi. Memlekette zam gelmeyen hiçbir şey yok. Oyunda da zam geliyor kardeşim. Oyunda da zam geliyor. Zamsız hiçbir şey yapamıyoruz. Bir 10 daha basalım. Burası 40'lara ulaşsın. Hani tepeleri görsün. Tepeleri görelim. Din değiştirmeye devam edeceğiz. Yani din değiştirme gerçekten çok zor. Buradan askeri genişleme ordu bakımını azaltıyor. Ordu bakımını azaltmak işime gelir.
Sturgia çok kötü bir durumda ya. Sturgia 7'ye kadar düşmüş. Oğlum Batı İmparatorluğu'nun altına düşmüş. Aseray gelişiyor. Aseray'ın bu arada müttefikliği 1117 yılına kadar. Yani Aseray'ı çekeceğiz. Gerçekten Aseray'ı çekeceğiz. Normalde Aseray'a hemen bir kere daha savaş ilan etmek benim oldukça isteyeceğim bir şeydi. Casus göndersem 410. Ya casus göndermek çok pahalı gerçekten. Casus göndermek inanılmaz pahalı. Ulan Sturgia, ulan Sturgia. Ya gerçekten yapılacak iş miydi bu kardeşim ya? Gerçekten yapılacak iş miydi bu? Birazcık bize para lazım abi. Parayla bu şekilde ekonomi daha iyi oluyor. Bunu en düşüğe aldığımızda bunu 40 şeyine getirdiğimizde çok daha yüksek bir gelir alacağız. O yüzden bir süre bu şekilde takılacağız. Aa, 64 olmuş. Çok iyi. 64 olduysa birkaç, yani 64'ü kaçırmadan birkaç ordu basarız. Ordu diyorum. Kütüphane basarız. Kütüphane çok önemli. Bakın. Halkımızı okumayı öğretiyoruz. Halkımızla okuma konusunda iç içe oluyoruz. Halkımıza öğretiyoruz, öğretiyoruz. Halkımıza öğretiyoruz. Bir yandan din değiştirme ama biz paramızla kütüphane basma içerisindeyiz. Ya bu şundan dolayı önemli. Kendi alay sınırımızı arttıracağız. Bak mesela şu an 10 alay sınırı arttırdık. Bir de burası gelince burayı da 8 arttıracağız. 18 alay sınırı birden almış olacağız. Bu 18 alay sınırıyla ordulaşacağız abim. Ordulaşıp hatta bak şu ikisini var ya, tek başımıza bile tokatlayabiliriz. Bir ihtimal. Bir ihtimal tek başımıza bile tokatlayabiliriz. Bunu kovalayacağız. Bunları tek başımıza tokatlamayı kovalayacağız. Zor olacak. Zor olacak gerçekten. Bak yine 82'ye çıktı. Yok kardeşim. Bir şey söyleyeceğim. 82'ye çıkmasının sebebini bulmuş olabilirim. 82'ye çıkmasının sebebini bulmuş olabilirim abi. Ne biliyor musun? Evet. Bu bug gibi bir şey ama. <laughs> Bu bug gibi bir şey. Tamam, şu anda alay sınırımız da 50'ye kadar çıktı. Buradaki 34 birimimizi yavaş yavaş 50'ye tamamlayacağız abi. Bundan 2 tane bas. Bir tane bundan basacağım. Ama çok yavaş para kazanıyoruz be oğlum. Gerçekten inanılmaz yavaş para kazanıyoruz ya. Ordu, yani şu saat mekaniği ya inanılmaz yavaşlatıyor. Gerçekten inanılmaz yavaşlatıyor ya.
Her neyse. Şimdi 16, 6, 6, 12 tamam. Birazcık mancınık basacağız abi. Mancınık basacağız. 37, 38, 39, 40. 40 birime çıkardık. Bir 10 birim daha bastığımızda yani bu civarın en güçlü ordusu. Ya ben bu ikisini tokatlayabileceğimi düşünüyorum gerçekten. Ben bu ikisini tokatlayabileceğimi düşünüyorum abi. Birazcık riskli olacak. Bakın o riski alacağız. O riski alacağız. Ama bu riskin sonunda ben kazanacağımızı düşünüyorum. Her şeyimle kazanacağımızı düşünüyorum. İki tane daha bundan. İki tane daha bundan. Mancınığı geri kalanını da mancınıkla halledeceğiz. Gerekli sayıya getireceğiz. Abi yani teknolojimiz çok kötü. Bu arada bunu buraya getirdiğimizde yine kötü bir şey olacak. Yani ekonomimiz çok kötü duruma gelecek. Ekonomimiz tartmıyor, tartmıyor. Ekonomimiz berbat. Ekonomimiz leş. Gerçekten ama Güney İmparatorluğu'ndan böyle istediğim gibi topraklar alabilirsem Kalradya İmparatorluğu'nu formlayabiliyoruz. Hedefimiz bu. Tokatlanmadan buraya kadar gitmemiz lazım. Sturgia'yı savaşa dahil edeceğiz. Sturgia bu arada 20 birimde ordu basmış. Sturgia beklediğimden hızlı toparlandı abi. Sturgia'nın bu denli hızlı toparlanması bizi moral olarak yükseltecek. Bizi moral olarak yükseltecek ama çok yüksek ihtimalle aralarındaki şey bozulduğu anda White Peace Ney? Heh. Oğlum şunların ikisi bir olarak gözüktü ya. Oy, inanılmaz şey oldu. Kendimi <laughs> şaşırdım. Toprak fethedenin ismi gidiyor kanka. Böyle bir şey var. Toprak fethedenin ismi gidiyor. Bu arada 1111 yılı oldu. Bizim müttefiklik 1113'te bitiyordu ama kimilerinin müttefikliği 1111'de bitiyordu yani. Aynen. 11 Ağustos'ta bitiyor. Şimdi Kuzey İmparatorluğu'yla aramız iyi ama bu şekilde tek yakalarsak ben affetmem diye düşünüyorum. Bu da 16 Ekim'de bitiyor. İlk başta biz Ekim'e gelirse Ekim'e, gelmezse Kasım'a kadar bekleyelim. Gelirse Ekim'e, gelmezse Kasım'a kadar bekleyelim abi. Sturgia aramız çok iyi kardeşim. İlk başta bunların ilişkisi bitecek. Yani Kuzey İmparatorluğu'na saldırabilirim aslında. Kuzey İmparatorluğu'na saldırmam, müttefiklik bozulursa daha iyi olur. Kendisiyle ilişkilere zarar vereyim de. Şu anda ilişkilerimiz iyi durumda. Ama müttefiklik bozulursa direkt hakaretler üstüne hakaretler ede ede şey yapmaya çalışırım. Bozuldu.
Sturgiyeciğim. Gitti Güney'le müttefik oldu. Anında anasını satayım ya. Oğlum anında nasıl? Aa, müttefiklik yok aranızda. Saldırmazlık paktı var. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 4-5 ay diyorsun. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Ya aslında ikisini tokatlarım bu arada. Tokatlarım ya. Tokatlarım. Tokatlarım abi. Hiç şey yok. Yani hiç gerek yok bekleyip risk almaya. Çünkü müttefik edinecek çok yüksek ihtimalle. Buna hiç gerek yok. Ben tokatlayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü zaten bu Güney'in sınırı 20. Hani Vlandia'nın sınırı da 20. Güney'i sadece tek başına Vlandia alsa biz de Kuzey İmparatorluğu'na çok sert bir dalış yaparız. İnovasyon, aylık araştırma, birimlerin saldırısı. Tamam, olur. Araştırma aldığımız için birazcık sıkıntılı durumdayız ama bak, Güney 23 birimi var. Gitmiş bir Sturgian benim bir dayak yemiş ayaküstü. Ama çok iyi bir şekilde koyduk ve direkt yok etmeyi oynayacağız kendisine. Ama yok ol artık. Ama yok ol. Nedir bu? Nedir bu dayanıklılık? Bu arkadaş yok olmuyor. Anladığım kadarıyla. Tamam, yok ettik. Yok ettiysek geri kalan kolay ama çok fazla insan gücü kaybettik. Onu yok edeceğiz diye inanılmaz fazla insan gücü kaybettik. Tamam, şuradan para vererek insan gücü satın alalım. 6000 insan gücü alalım. Bu 6000 insan gücü direkt olarak bu orduyu hani toparlatır bize. En azından 23 birime kadar toparladık. Güney'in bu askeriyle savaşmaya gerek bile yok bu arada. Birazcık bekleyerek hani bu Kuzey İmparatorluğu'nu bayağı bir fethederiz. Kuzey'i bayağı bir fethettikten sonra zaten %90'a gelecektir. Biz iki birimle fethediyoruz. O bir birimle bizi fethediyor. Tabii onun fethettiği her toprak bizim savaş puanımızdan götürüyor ama biz daha hızlı fetihlere çıkıyoruz. Biz daha hızlı fetih yapıyoruz. Türkiye ile de müttefikliğim sona ermiş. Yani bu arada Güney İmparatorluğu savaşta olduğumuz için kendisine herhangi bir müttefik bulamadı. Ama savaştan sonra çok yüksek ihtimalle hemen Batı'yı müttefik alacaktır. Yani bu savaştan eğer agresiflik yok ya, agresiflik sıkıntımız olacak. Gerçekten agresiflik sıkıntımız olacak. Yoksa kafamda planlar vardı ama agresiflik sıkıntımız olacağı için tam %93'e geldik abi. Buradan 75 oldu. Şuraya abi 85, 95, 102.
Savaş tazminatı, para. Yani para o kadar vermiyor ki. Gerçekten o kadar para vermiyor ki. 20 dukat veriyor ya. Ya deli misin sen ya? Ama şöyle güzel bir toprak alabiliyorum. Bu kadar toprağı alınca 75'e düşüyor. Sen de müttefik olacak mıyız biz? Olabiliriz. Bir yandan bir şey söyleyeyim mi? Kuzey ile güney müttefik olacak. Tekrardan kuzey ile güney müttefik olacak. Çünkü batı gitti, direkt Batanya'yı müttefik aldı. Şimdi Sturgia'yı kaybetmeyeyim bunlara karşı. Sturgia'yı kaybetmem. Sturgia bende kalacak. Bunların ikisi müttefiklik kuracak. Aynen öyle. Sturgia bana kaldı. İstese de istemese de <laughs> benim müttefikim olacak. Başka bir şansı yok. İstese de istemese de benim müttefikim olacak. Çok fazla şansı yok kendisinin. Tamam. Güzel oldu. Kuzeyden de gayet güzel bir toprak aldık. Güney ve kuzey müttefik olduğu için biz artık canımız sıkıldıkça bunlara bam güm bam güm diye gireriz. Kuzeyi bu arada dördüncülüğe kadar attık bu şeyimizle. Türkiye'den çok korku. Türkiye'ye sanki yine dalacaklarmış gibi hissediyorum. Agresif genişlememiz bizim birazcık kötü örnek oluyor buradaki şeylere. Ama agresif genişlememizi de en kısa zamanda sonuna geleceğiz. Agresif genişlemeyi sona gelip yeni fetihlere çıkacağız dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu diyarın Kalradya'nın imparatoru olacağımız ve Kalradya İmparatorluğunu kuracağımız bu seride bu bölüm Kuzey İmparatorluğu ile savaştık. Sonraki bölümlere kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.